İyi Parti'ye 15 milletvekili göndermeden başlayan
Muharrem İnce hakkındaki iddialara ilişkin açıklama yapacak.
benim genel başkan olabileceğimi,
Parti kuracağı iddia edilen Muharrem İnce yeni açıklamalarda bulundu. CNN Türk'e konuşan İnce, CHP'yi böleceğine yönelik söylemlere yanıt verdi. İddialarla ilgili açıklamayı Ankara'da yapacağını duyurdu.
ben bu mücadeleyi sürdüreceğim.
Önümüzdeki hafta Ankara'ya gideceğim. Ankara'da ne yapmak istediğimi, neler olduğunu, hakkımda birçok iftiralar, yalanlar var. Kulaklarımı kapadım. Önümüzdeki hafta Ankara'da her şeyi detaylarıyla açıklayacağım. Hain diyenler, bölücü diyenler hepsini biliyorum. Kim hain, kim bölücü, herkes önümüzdeki haftayı beklesin.
İnce, CHP'ye küskün müsünüz sorusuna ise hayır cevabını verdi.
Teşvik, istihdam teşvikinden yararlanacağız.
İnce'nin basın toplantısını Perşembe günü saat 11'de Ankara'da Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenleyeceği konuşuluyor.
Değerli basın mensupları,
CHP'deki İnce krizi için önemli isimlerin devreye girdiği kulislere yansıyan bilgiler arasında eski CHP Genel Başkanları Deniz Baykal ve Hikmet Çetin, eski Dışişleri Bakanı Murat Karayalçın'ın Kılıçdaroğlu'nu ziyaret edeceği belirtiliyor.
Belediye başkanlarımızı ziyaret etmek.
Öte yandan Muharrem İnce sosyal medya hesabından da açıklamalar yaptı.
Başkanı olarak
CHP'li Yaşar Okuyan, İnce'nin arkasında hükümete yakınlığıyla bilinen iş insanı Mehmet Cengiz'in olduğunu iddia etmişti. İnce bu iddiaya yargı yolunu göstererek yanıt verdi.
bu partiyi seçimlere hazırlayacağım. Böyle bir teklifte bulundum.
Elbise değiştirir gibi parti değiştiren siyasi mefta Yaşar Okuyan'ın hakkımda söylediği yalan ve iftiralarla ilgili dava açacağım dedi.
Tüm vatandaşlarımızın